Danışanlarımdan biri evlenmek istediği kişiyle birlikte el ve yüz analizi yaptırmak istediğini söyledi. İki tarafın da izniyle ellerinin ve yüzlerinin fotoğraflarını aldım. Hiçbir şey sormadım. Onların hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Sadece bildiğim şey evlenmek istedikleriydi. Ancak ellerine ve yüzlerine baktığımda bu evliliğin olamayacağını gördüm. Bunu nasıl söyleyeceğimi düşünürken açık olmamı istediler. Ben de erkeğin ailesiyle, özellikle annesiyle olan bağının ilişkide ciddi sorunlar yaratacağını, eşi ve ailesi arasında kalacağını, zorlu dönemlerin olacağını anlattım. Bana söyledikleri tam da bu konudan dolayı birkaç kere ayrıldıkları ve yeniden bir araya geldikleriydi. Eğer uzak bir şehirde ailelerin etkisinden uzak bir hayat kurarlarsa bir şansları olduğunu söyledim. Ancak sanıyorum ki bu kez benden duyduklarıyla netleşmişlerdi ve teşekkür ederek ilişkilerini sonlandırma kararı aldıklarını bana söylediler.